Yani ruhumdan çıkan namelerle, yani daha doğrusu ruhumun konuşmasını hissediyorum burada ve çok vakit ayıramasam da bütünleştik ve oradan çıkıyor, oradan sızıyor. Yani hızlı trene bir derviş binmiş ve ruhum geride kaldı demiş. <laughs> İşte bir hızlı trende koşarken, giderken böyle bir of nefes almam lazım deyince bir böyle şu sol sesi bile yetiyor. Sonra bunu dinliyorum böyle.
Eyvallah. Biz bu arada yani rast eserlerimizi geçtik, uşak eserlerimizi geçtik. Şimdi Hüseyin'i yaptık ve bugün yine de Hicaz'a Bismillah dedik. Bir aylık 4 dersten bahsediyoruz, maşallah diyoruz. Daha önce enstrüman elinize aldınız mı?
Lise döneminde gitar denemiştim.
Ne kadar bir zaman?
Müzik derslerinde yarım dönem filan herhalde. Çok kısaydı.
Bu kadar. Yavrularınız kaç yaşlarında?
1 2, 1 4.
2 ve 4.
<laughs>
Yani demek ki şey cümlesi yok. Vaktim olmuyor, yetişemiyorum değil.
Hayır, tam olarak kendime vakit ayırmam lazım dediğim yerde.
Elhamdülillah.
Yani vaktim olmadığı için buradayım.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kapanışı yine o güzel Hüseyin'in sesiyle yapalım. Biz Hüseyin'e geçelim.
Tamam.